Merhabalar herkese. Sizlere bugün Chesterfield Navy Blue tanıtımı yapacağım. Chesterfield Navy Blue şu şekilde bir pakete sahip. Tek tip zaten. Anlatılacak pek bir şey yok. Şöyle içi Philip Morris tarafından üretiliyor. Fiyatını da söyleyeyim. 14,5 TL. Şöyle dalını göstereyim arkadaşlar. Dalı şu şekilde, filtremiz Parlament filtresi. Başka söyleyecek bir şeyim yok. İnce bir sigara değil, onu söyleyeyim. Standart normal sigaralardan. 14,5 lira dedik fiyatına. Ağırlık olarak ortalama arkadaşlar, ağır değil kesinlikle. Orta ağırlıkta bir sigara. Alınır mı derseniz 14,5 TL güzel bir alternatif. Beğendiğim bir sigaradır. 14,5 TL'ye alınacak güzel sigaralardan biri. Alabilirsiniz yani o şekilde. Tadı güzel, tütünü güzel. Philip Morris tarafından üretiliyor. Filtresi de güzel. Alabilirsiniz arkadaşlar genel olarak. İzlediğiniz için teşekkürler.